Ezgi Ünal podyumda.
Hearts alive, firestorms, when they strike, we feel the love. Sparks will fly, they ignite our bones. And when they strike, we light up the world. Hearts alive, firestorms, and when they strike, we feel the love. Sparks will fly, they ignite our bones. And when they strike, we light up the world.
Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben yılbaşı eğlencesine gidiyorum.
Hı.
Ama arkadaşım villa kiralamışlar. Böyle toplanıp oraya gideceğiz.
Hı.
Sabahtan, yani akşam üzerinden çıkıyoruz yola.
Peki, gel bakalım. Nihal.
Çizmelerini çok sevdim. Hani herkes çizme giyiyor, aynı tip çizmelerden bayılmıştık. Bu çok güzel olmuş. Da bence bunu daha da zenginleştirebilirdin. Yani ne bileyim, ya bir çorap alsaydın ya bir ceket. Yani gerçi buna çorap olmaz da bilmiyorum, bir boş geldi. Hani elbiseni çok fazla sevemedim ya da çizmeni çok beğendiğim için elbiseni biraz devamı niteliğinde bulmadım.
Ayşegül.
Ya Ezgi, böyle bir geçerken bir havalı geldin ama şu an bakınca ben hiç beğenmedim kıyafetini. Yani anlamadım. Herhalde yürüyünce boy postan da o. <laughs> Yani böyle bakınca gerçekten hiç beğenmedim. Çizmenin duruşu kötü. Ondan sonra elbisenle sen bir kere kırmızı rengini tek başına taşıyabilirsin bence ama siyahlı olmamış sana. Hani bir esmer giyince Gülay falan onu yakıştırıyordu kırmızıya ama beyaz tenliğe gitmiyormuş, onu gördük. Çünkü yüzün şu an inanılmaz beyaz duruyor. Renk atmış gibi duruyorsun. Hiç beğenemedim. Yani sanki bu çizmede değil de bir deri şey çorap gibi duruyor. Beğenemedim vallahi.
Sima.
Ben çizmeni hiç beğenmedim. Önünün kısmını falan sevmedim. Normalde ben öyle ipli çizmeleri sonuna kadar şey severim, ipli severim. Böylesi bir garip durmuş. Bir de zaten o çizmenin üstüne o elbiseyi ben uyduramadım. Elbise yakışmış mı? Kırmızı renk sana yakışıyor. Ama senin artık bu boğaz detayından o ben geçen de dedim ya çizgi film kahramanının şeyi gibi. Ya hem ondan hem bu çizmeden yani aynı tipli çantalardan. Bilmem.
Çizgi film detayı derken neyi kastettin anlamadım.
Ya burası boynunu hep boğuyorsun yani. Boynunu hep böyle ben sende hep boğaz detaylı bir şey görüyorum. Hep bir çizme görüyorum. Hep bir şey çanta görüyorum.
Hep aynı tipli gözlükler, bir farklı bir şey göremiyorum. Yani o deri çizmeyle o elbiseyi ben de hiç, hiç ama hiç yakıştıramadım.
Şu an zaten o kadar farklısın ki diyecek bir şey bulamıyorum yani bana söylediklerine.
Nasıl? En azından giydiklerimde yani farklı şeyleri tercih ediyorum. Aynı aynı modellerde.
Yani bayağı farklı gerçekten. Gömlek, şort,
Evet, ben mesela çizmenin üstüne mini elbise giydiysem,
file çorap.
ikinci kez aynı kombinin renklerini değiştirip de burada yapabilirim.
Aynı kombin değil canım bu. Bunu ben diktirdim. Bunun bu detayı, bu detayı, omuz detayı farklı.
Canım aynı elbise demiyorum zaten. Aynı tipli kombin diyorum. Aynı tipli. Yani sanki bir şey bebek programları var ya çocuklar için. Sanki oralarda elbisenin renklerini değiştiriyorsun da üzerine geçiriyorsun. Orasına bir detay ekleyip de üzerine geçiriyorsun gibi. Üstündekiler beni hiç yani böyle Ezgi'ni gördüğümde farklı bir şey görmüyorum. Gördüğümde de söylüyorum zaten. Saçlarını...
Neyse eski demedin ya. Yani
Yok, eski değilmiş, günahını alıyormuşum. <laughs> Mağazada söylediler bana. <laughs> Gerçekten yani utandım. <laughs> Ya saçını da beğenmedim. Saçın keşke düz olsaydı. Ben sana bu modelleri hiç yakıştırmıyorum. Yani sen de yakışmadığını ekrandan hiç seyretmiyor musun kendini?
tamam. Yo, ben kendimi böyle beğeniyorum.
Bilemedim yani. Kendini öyle seyrediyorsan keşke değişseydin o saç modelini. Makyajın, ben senin hep yaptığın makyajı daha çok beğeniyorum. Böyle kalın eyeliner'ı falan sana daha çok yakıştırıyorum.
Sonu gelecek mi diye mi bekledin?
Gülesim geliyor.
Hayır, Ezgi havale geçiriyor Sima konuşurken.
Ben de bekliyorum sonu gelecek. Her yerinden buldu bir kusur.
Renkten renge giriyor böyle sürekli böyle ters bakan emoji <laughs> oluyor. Ay bir Sima benim sinirimi bozamıyor herhalde. Israrla arkada sevdiğimi
Yok, sana biraz farklı yorum yapıyor. Seviyor herhalde seni ondan.
Ya bana da kötü yorum yapsana. Bilmiyorum Sima'yı ben ciddiye mi alamıyorum?
Yok, sana kötü yorum yapmıyor. O dikkatimi çekti benim.
Tatlılık.
Sevdiğinden herhalde.
Yo yap.
<laughs>
Yo, benim Sima'yla alıp veremediğim şey Sima'nın beni olumsuz eleştirmesi değil. Biraz önce onu söyledin hatta sen de. Senin beni olumsuz eleştirmen değil benim seninle alıp veremediğim şey.
Ne?
Ne?
Senin kendini ifade ederken ki kurduğun cümleler, ses tonun, hareketlerin.
Ama o havalı yani, yapacak bir şey yok.
Ya işte o bana havalı gelmiyor yani.
Ses tonumu beğenen çok kişi var canım.
Sen niye bunu niye böyle o zaman bir ciddiye alıp da öfkeleniyorsun ki?
<laughs>
Yo, öfkelenmiyorum ya.
Şimdi kendimi ciddiye aldığı için öyle yaptığım yorumları değil.
Rahatsız oluyorum, sıkılıyorum yani.
Başkası yapsa mesela o kadar şey yapmaz ama ben yaptığımda...
Ama yok, sizin elektriğiniz hiç tutmadı zaten. Ben bir yoruldum, bir yoruldum.
Ya Özlem'e de ben kötü yorum yapıyorum.
Sizin sezonda da aman yani bir yoruldum, bir yoruldum. Hepimiz öyle. Tutmadı, tutmayınca tutmuyor.
Ya ilk gördüğüm, hatta söylemiştim mülakatta gördüğümde bile yani. Tumayla bile tuttu, onunla tutmadı yani.
Artık sen düşün.
Bence problem bende değil.
Bende sıkıntı yok.
Tabii ki. Gülşah, sohbetinizi böldüm ama kusura bakmayın. Ne konuşuyorsunuz?
Tarif ben çok beğendim, o beğenmemiş ya, rengi falan konuşuyorduk. Ben çizmene bayıldım Ezgi.
Ha.
Zaten fiziğinden dolayı da olması gerektiği gibi duruyor. Eldivenindeki o minik yüzük esprilerini de beğendim. Elbiseni de beğendim. Sadece elbisenin beli, hani şu kalça altını var ya, orada beni rahatsız eden bir problem var. Ama onun dışında bence güzel, beğendim.
Teşekkür ederim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Ben şu şeyden çok sıkıldım ya. Senin fiziğin çok güzel de sana çok şey olmuş da böyle olmuş da.
Ezgi de o dertten muzdarip. O da sıkıntılı.
Keşke öyle bir derdim olsa da muzdarip olsa.
Ya şöyle...
Ay.
Yok öyle bir şey yok da mesela kötü olduğunda tamam dersin de ama her seferinde sen çok güzel olmuşsun, çok bence
Ama best model bu.
Sen
fiziğine göre çok şey olmuş, çok şey olmuş derken ya artık insan rahatsız oluyor yani.
Niye?
Ya geçen hatta ben Ezgi'ye de
Senden daha güzel diye mi? Hoşlanmıyorsun.
yok tamam dersin de bir kere dersin, iki kere dersin, üç kere dersin.
Niye sinirlenmiyor diye mi kızıyorsun?
Yok öyle değil. Kendim rahatsız oluyorum.
Anlayamadım ben.
Ben de anlamadım.
Sen niye rahatsız oluyorsun onu anlamadım.
Sima'ya laf yok. Geçen bana makyaj yaptı.
Bir saniye. Neden rahatsız olduğunu anlayamadım.
10 kişiyi beğendi.
Senin omuzların geniş de bu elbise sana cuk oturmuş.
Ha.
Ama şimdi şey olduklarında mesela tamam kötü olduğunda dersin de ama iyi olduğunda zaten sürekli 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 vurgulamak bence çok anlamsız geliyor. <laughs>
Ezgi'ye mesela sen hep çıkışkansın, en iyi sensin gibi kendini gösteriyorsun. Mesela bu senin inanmışlığın. Hani Ezgi'nin açısından bakarsam ona 5-6 kişi güzelsin diyorsa bu gerçektir mesela. Ama seninkini anlayabilmek için birazcık
Yo gerçek değil. Aynısını düşünmüyorum.
Ve sonra biz iltifat ederken bir boş
herhalde çok zeki olmak lazım.
Aynısını
Bir
bakış, yarım gülüş
düşünmüyorum.
de şey kapıda hazırlanıyordu Öykü Hanım ya dün şey dedi hepimize
yapıyoruz ya şöyle bir. Onu bir anla.
Aynı anda konuşmayın.
sırayla. Bugün hanginize sarsam ben? Bugün ne söylesem? Bir de kapıda böyle maratonlar yaşıyoruz şurada.
Arkada geliyorum. Mesela kuaför burada ekipten çalışan arkadaşlarımız mı var? Acaba bugün sana mı sarsam diyorum.
<laughs> Özden çok komiksin.
<laughs>
Sahtelik online.
Peki, hazır mısın Ezgi'cim?
Hazırım.
Geçebiliriz. Ezgi Ünal, ayakkabı 500 lira, elbise 450 lira, çanta 180 lira, aksesuarlar 100 lira.
Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Kendini nasıl hissediyorsun bu son haftalarda?
Kendimi aslında iyi hissediyorum. Şöyle dedim ki bari hiç hani bu hafta ayrıca bir evet.
Heyecan var.
Bir de üzülüyorum.
Hazırlık var.
Ya duygularım çok karmakarışık yani. Bazen böyle bittiği için uyuyacağım için seviniyorum. Ama sonra buraya gelip böyle oturunca üzülüyorum. <laughs> Böyle
Peki finale gireceksin, inanıyor musun?
değişken yani. İnanıyorum.
Kendine özgüven devam ediyorsun.
Evet. Özgüvenden ziyade inançlı olmak gerektiğini <coughs> düşünüyorum en başta.
Yani inanç, özgüven demek.
İnanarak buraya başlamıştım.
Tabii ki.
O yüzden.
Yani kendine zaten modayı çok seviyorsun ve hep onu burada anlatıyorsun.
Evet, seviyorum. Hı hı.
Senin bir belli tarzın var zaten. Güçlü bir yarışmacısın. Ben bugün sana bayıldım. Çok beğendim. O elbise bu çizmeyle karışmak, bağlaşmak çok iyi geldi bana. Farklı, tarz, cool, çanta, o eldiven, gözlük, saç yapımı, ruj, her şey beğendim biliyor musun?
Çok sevindim o zaman. <chuckles>
Çok iyi geldin bugün. Özellikle çizmeler bayıldım. 500 TL. Gayet güzel bir çizme. İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Sana bir güzel bir güçlü 9 veriyorum.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir sen kaldın taçlı son 2 haftada.
Tek kraliçe kaldı.
Evet. Ama bir emin değilsin kendinden.
Yo, kendimden eminim aslında.
Yo, Ivana çok beğendim dedi. Şaşırdın.
Çünkü beğenilmesine şaşırdım.
Neye şaşırdın?
Beğenilmesine.
İşte şaşırdın. O yüzden de bir emin değilsin hissi uyandı bende.
Evet. Yok.
Yani evet, bu belki de bu platformdaki en şık halin. En modern, güzel. Saçlarını beğenmedim. Havalı görünüyorsun. Ama iki kişi eğleniyor bu hafta.
Evet.
Oradaki gizli mesajı aldınız mı bilmiyorum.
Aldık. <chuckles> Teşekkür ederim.
Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelmiş geçmiş dünden bugüne kadar bana göre en şık hallerinden bir tanesi. Tabii burada çizmenin çok büyük bir rolü var. Çok güzel bir çizme bu. Nereden aldın?
Bir tane alışveriş merkezinde bir markadan aldım.
Elbisen de çok güzel. Bir koyu kırmızı. Siyahla bu kırmızı çok yakışır. Güzelsin. İyi geldin yani.
Heyecanlısınız değil mi? Bu hafta iki kişi gidecek.
Evet, hem de çok heyecanlıyız.
E tabii. Son dakika ne olur belli olmaz.
Belli olmaz.
Yani biz bilemiyoruz ki siz bileceksiniz. 9.
Bugün çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.